Arkadaşlar bugün deney yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhaba. Bugün Pınar ve Ömer'le birlikte tekrardan deney yapıyoruz.
Deney yapıyoruz. Evet.
Bugün sabahın köründe kalktılar. Bu ikisi anlaşmışlar. Deney yapalım, deney yapalım, deney yapalım, deney yapalım diye tutturdu bu ikisi. Biz de hem faydalı hem de böyle daha pratik olabilecek deneyi hangisini yapabiliriz diye araştırırken çok faydalı bir deneye rastladık.
Biber var.
Şimdi mucizelere siz de tanık olun arkadaşlar. Bu gördüğünüz bir karabiber. Ama biz bu karabiberi hem karabiber olduğu için bunu mikrop gibi düşüneceğiz. Tamam mı çocuklar? Şu anda da en çok savaş verdiğimiz şey mikroplar.
Ben de
Suyun üstüne serpiştir bakalım Ömer. Evet, aa, karıştırma. Hayır, suya değdirme kaşığını. Ver bana oğlum. Hı.
büyük olsun.
Şöyle karabiberden alıyoruz.
Ya ben
Şimdi ben alayım biraz. Tamam mı? Şimdi sıra bende çünkü.
ya ben ben dökeceğim.
Pınar da kendi tabağına döksün.
Ben dökeceğim. Tamam.
Pınar böyle serpiştir kızım üstüne doğru. Suyun üstüne doğru. Serpiştir. Hayır.
Hmm.
<laughs> Evet, bu minnoşlarla biz bir türlü anlaşamıyoruz.
Sıra bende. Sıra bende.
Bir kaşık daha az daha gerekli. Tamam.
Ben bilemedim.
Ver Ömer bana.
Anne şunu versene.
Bak bu sizi hapşırtır ama çok fazla.
Şunu versene. Şunu versene.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi Ömer'in tabağı da Pınar'ın tabağı da mikroplarla doldu.
Üzdüm ben sizi.
Sen niye küstün oğlum? Tabağımız hep mikroplarla doldu. Onları hemen kovmalıyız değil mi Ömer?
Evet.
Şimdi biz mikropları kovmak için ne yapıyoruz? Mesela dışarıdan eve geldiğimizde ne yapıyoruz biz mikroplar gitsin diye?
Evet. E, ellerimizi yıkıyoruz.
Neyle yıkıyoruz kızım ellerimizi?
Sabunla.
Sabunla yıkıyoruz değil mi Ömer? Mikropları kovmak için ne yapıyoruz Ömer?
Anne ben de yıkayacağım.
Aa, küsülmez ama annelere oğlum, aşk olsun. Hadi şimdi bakın ben buraya sabun koydum.
Evet.
Arkadaşlar mikropları kovmak için gördüğünüz gibi en önemli faktör sabun. Şimdi çocuklar şöyle küçük parmağınızı şöyle sabuna değdirin bakalım. Kollarınızı geriye sıvazlayın şimdi. Evet. Pınar değdir bakalım parmağını sabuna. Bir tane parmağını sabuna değdir. Heh. Bekle şimdi. Ömer sen de değdir. Hadi şimdi karabiberin içine daldırın bakalım. Tamam. Bekletin. Gördünüz mü? Mikroplar nasıl kaçtı sabunu görünce?
Bak ay gibi. Yani yıldız gibi oldu.
Ya Pınar gördün mü sabundan mikroplar nasıl kaçtı? İşte böyle sabun bu kadar etkili.
Bir daha buraları da yapalım mı?
Evet, sadece böyle parmağınızın ucunu değdirmek.
Bak açıyorlar.
Pınar, sabuna değdir kızım bir tane parmağını. Heh.
Ömer karıştırmana gerek yok oğlum. Sadece değdir. Evet arkadaşlar. Dışarıdan geldiğinizde ellerinizi sabunla yıkamak işte bu kadar önemli.
Bak gitti.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hadi el sallayın çocuklar. Hoşça kalın.